Merhabalar arkadaşlar. Kanalda ayt fen videosu çektik. Ayt matematik videosu çektik. Tyt matematik videosu çektik. Hiç kimse Allah razı olsun abi demedi. Herkes tyt geometri nerede? Tyt geometri nerede? Tamam arkadaşlar. Aha tyt geometri videosu geldi. İşin şakasını bir kenara bırakırsak tyt geometriye dair video çekmememin, normalde planımı almamamın çok temel bir sebebi var. Çünkü geri kalan video çektiğim diğer disiplinlerin aksine geometride size söyleyebileceğim çok ciddi bir taktik yok. Ancak bu hiçbir şey söylemeyeceğim anlamına gelmiyor. Evet, bu konuda da haklısınız. Böyle bir kısa videoyu bu disiplin mutlaka ve mutlaka hak ediyordu. Arkadaşlar evet, tyt matematiği fulllediğime göre geometriyi de fulllemiş olmam lazım. Evet, geometriyi de yapabiliyorum. Ama geometriye dair diğerlerinde olduğu gibi sistematik bir çalışma yöntemi kendim kullanmamış olduğum için size şunu yaparsanız, şu taktiği uygularsanız başarılı olursunuz diyebileceğim bir şey yok. Ama çok net ve iyi hatırlıyorum. Ben zamanında da geometriyi böyle sistematik bir çalışma yöntemi keşfedememiş olduğum için iyi yapamıyordum. Sizlerin yaşlarında, sizlerin sıralarında otururken çok zorlandığım bir disiplindi. Annem bana pek çok konuda işte geometri bakış içi, geometri görme işi, geometri yetenek işi falan böyle de bir daha ya bunun ne faydası var şu ana kadar bunu dinleyen duyan birine ne zaman faydası olmuş onu da bilmiyorum ama böyle tavsiyelerde bulunuyorlardı. Ben çözümü nerede buldum? Kendi denediğim, kendim geometriyi bugün bile fullememi sağlayan 13 sene önce yaptığım çalışma yöntemim şuydu. Bugün baktım hala aynı yayın evi var. Karekök Yayın Evi'nin kitabını aldım. Sıfırdan başlayarak orada soru tipi, soru tipi, soru tipi, soru tipi. Yani mesela açıortayı anlatmıyor. Açıortaya dair birinci soru tipini koymuş. Birinci soru tipini çözüyorsun. İkinci soru tipi var. Üçüncü soru tipi var. Tık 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 tık. Ben kendim sınava hazırlanırken oturdum. 5 günde, 6 günde o kitabı baştan sona bitirdim. Başka da hiçbir şeyle uğraşmadım. Geometri gerçekten bu doğru. Görme işi. Ama yani Allah tarafından bir üçüncü gözünüzün açılması diye bir şey yok. Alacaksınız. Soru tiplerini idrak etmenizi sağlayacak şekilde. Ben o yüzden benzer bir yayın evi varsa da bilmiyorum. Bu yayın evleriyle nedir onun adı? Karekök'le de bir işbirliği veya reklam yapmış değilim. Hatta kendileriyle hiçbir iletişimim yok. Ama kendim zamanında gerçekten onu kullandım. O yüzden onu tavsiye ediyorum. Ama siz diyorsanız ki Haydar abi senden sonra bak şöyle şöyle yayın evleri çıktı. Onlar da böyle soru tiplerini alıyor. O soru tiplerini 3-4 örnekle izah ediyor, gösteriyor. Sonra bir sonraki soru örneğine geçiyor gibi bir kitabı ben tavsiye ediyorum. Ben kendim bundan istifade ettim. Geometride sakın ama sakın işte bir anda nirvana'ya ulaşacağım, bir anda bir açı göreceğim, bir anda işte bana bir hazret vurdu yürüdüm falan böyle bir şey hayal etmeyin. Tam bir komplikasyondur. Bakın şimdi çok alakasız bir şeyden bahsedeceğim. Avrupa'da Kanunların toparlanmasında kodifikasyon ve kompilasyon diye iki tane farklı yöntem vardır. Kodifikasyon bir sistem içerisinde, sistematik içerisinde kanunların ve kaidelerin, kuralların bir araya getirilmesidir. Kompilasyon ise herhangi bir sistem veya nizam öngörülmeksizin bir konuya ilişkin bütün kuralların bir araya toplanmasıdır. Şimdi geometri birazcık bu bir araya gelen bir konuyla ilişkin bilgiler bütünü. Bunlar arasında mesela açıortaya ilişkin 10 tane soru tipini çok iyi bilirsin. Bir tanesini hiç görmemişsindir. Öyle dımdızlak bakarsın. Böyle bir şey yaşamamak adına sanki aşı oluyormuşçasına böyle bir tane kitap bulun. O kitabı 3 günde 4 günde öyle bakın bir aya falan yaymayın. 3 günde, 4 günde, 5 günde, 6 günde oturun baştan sona bitirin. İçinden geçin. A'sından başlayın Z'sine kadar gelin. Mutlaka ve mutlaka çok faydasını görürsünüz. Ben kendim hep 9 soruda 4 net yapardım, 5 net yapardım. Oturdum kitabı baştan sona bitirdim. 17 yaşındaydım, çok iyi hatırlıyorum. Kitabı baştan sona bitirdim. 9'da 8'e, 9'da 7'ye geldim. 7 yaptığım zaman üzülür hale geldim. Gerçek sınavda da 9'da 9 yaptım. İşte ondan sonra ben bir daha oturup geometri çalışmış değilim. Hele hadi burada videolar çektim, matematik çalıştım. Hadi videolar çektim, ayt fen, ayt matematik çalıştım, cart çalıştım, cürt çalıştım. Geometriye bir dakika bakmadım. Ona rağmen tyt matematik geçen sene 2024 senesinde full yaptım. Dolayısıyla siz de yapabilirsiniz. Ben nasıl başardıysam size de aynısını tavsiye ediyorum. Atla deve değil. Eminim aşağıda geometri soru çözümü gelecek mi abi? Geometri bilmemesi gelecek mi? Çok istek olursa onu da yaparım. Ama size ne katacağımı bilmiyorum. Ben burada halkın adamıyız. Halkın adamı hakkın adamıdır. Dolayısıyla sizin sesinize kulak veririm ama nasıl bir fayda sağlayacaksınız? Bence çok bir mantığı yok. Ama yine de çok istediğiniz için kendim nasıl yaptığımı size anlatmayı bir borç bildim. Ben kendim zamanında böyle çalışmıştım. Bu şekilde bir tane kitap aldım, bitirdim ve geometriyi %80, %90 halletmiş oldum. Bunun ötesinde neler yapılabilir? Açıkçası bu kitap gibi bir tane daha kitap bulup bir tane daha çözerseniz iki tane çözmüş olursunuz. Çünkü az önce dediğim gibi kompilasyon biriktirme usulüyle çalışıyor. Yani ne kadar fazla soru tipini kendi içerisinde tekrarlı olarak çözerseniz, çünkü aynı soru tipinden 1, 2, 3, 4 olduğu zaman beyniniz tamam kardeşim anladık bu soru tipini benim önüme koyma diyor. Onu böyle kusarcasına istemediği o esnada zaten öğrenmiş oluyorsunuz. Bu şekilde soru tiplerini eliye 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 geometriye hakim olacaksınız diye düşünüyorum. TYT geometriye ilişkin verebileceğim tavsiyeler bu şekilde. Mutlaka kaliteli hocaları vardır. Ben de iyi hocalardan eğitim aldım geometri konusunda ama hiçbir iyi hoca o kitapla baş başa geçirdiğim 3-4 günün yerini tutmadı. Ben tutabileceğine de inanmıyorum. Geometrinin tabiatı buna çok da müsaade etmiyor. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. TYT geometriye ilişkin size çok fazla yardımcı olamadıysam üzgünüm. Ama emin olun kendim zamanla nasıl başardıysam, bugün hala nasıl başarıyorsam onun gerçeğini söyledim. Size burada Türlü türlü şaklabanlıklar, türlü türlü işbirlikleriyle türlü türlü ürünler sunuyor olabilirdim. Ama asla öyle bir şey yapmıyoruz. Gerçek neyse, hakikat neyse onu konuşmaya, inandığım şekilde, inandığım başarıya size ulaştırmaya çalışmaya devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.